Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, çok şükür. Bu arada bir şey söyleyeceğim, ondan sonra hemen konuya geçiyorum. Arkadaşlar, iyi yorumlarınız için, düşünceleriniz için, o güzel kalpleriniz için çok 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 teşekkür ediyorum sizlere. Arkadaşlar, 1000 aboneye özel bir video gelecek mi? İnanın ki hiç düşünmedim ama belki gelebilir. Ona bakacağım. Şimdi hemen konumuza geçiyorum. Arkadaşlar bakın, zaten biliyorsunuz bu benim stres çarkım. Bu stres çarkı ile bir oyun seçimi yapacağım. Ama bu oyun seçimi ne olacak bilmiyorum. Dolayısıyla ben ne yaptım? Ben aldım bunu, takır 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 yazdım. Yazmış olduğum şeylerin arasında neler var? Arkadaşlar, Little Nightmare adlı oyun 2, Outlast 2 adlı oyun, GTA 5 mod ve Resident Evil 7 Biohazard. Zaten bunların iki tane oynadığım oyunu biliyorsunuz. Resident Evil'la Outlast'ı çok yakın zamanda tek bir videoda bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü yeni oyunlara yelken açmamız lazım. O yüzden gecikmememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Öyleyse hemen geçiyoruz. Yok, geçmeyelim. Şöyle yapalım. Stres çarkını bu kağıtların arasına koyacağım. Öncelikle arkadaşlar, stres çarkının bir ucunu şöyle keçeli bir kalemle çok yön vermemek şartıyla hop hop hop. Evet. Şu şekilde. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama göstermeye çalışayım şöyle. Evet. Burasına bir işaret koydum. Bunları kağıtların arasına, daha doğrusu bu stres çarkını kağıtların arasına koyacağım. Koyduktan sonra başlayacağım çevirmeye. Stres çarkı durduktan sonra ise hangi oyunu oynayacağıma bu şekilde karar vereceğim. Evet ve ne duruyoruz? Öyleyse bu da bir oyun. Oyunumuza geçiyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi stres çarkımızın şu kısmındaki işaret hangisine daha yakın gelirse, hatta bu biraz geri kaymış. O elime yapıştı. Bir dakika. Hangisine daha yakın gelirse o oyunu oynamaya karar veriyorum. Ve başlıyoruz. Şuradan tutuyorum. 1, 2, 3 diyorum ve bırakıyorum. Ve şu anda stres çarkımız dönüyor. Bunun dönmesi biraz uzun sürüyor. Bu yüzden buraları hızlandırıyorum ve sonuca ulaşıyoruz. Ve. Evet, ne görüyoruz arkadaşlar burada? Burada stres çarkı GTA 5 modlarını gösteriyor. Öyleyse bugünkü videomuz GTA 5 modundan. Evet arkadaşlarım benim, canım kardeşlerim, abilerim, ablalarım, her şeylerim. Arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz stres çarkı sayesinde bugünkü oyunumuzun ne olduğuna bu şekilde karar verdik. Bir sonrakinde böyle mi olur bilemiyorum ama stres çarkı bir kere daha, bir kere daha bana seçim yapma konusunda yardımcı olduğun için sana çok teşekkür ediyorum.
Tık kapattık. Yani durdurduk. Şimdi arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Ondan sonra hemen GTA 5 moduna geçeceğiz. Arkadaşlar bakın. Bunu zaten ben kimim adlı bir video çıkacak. Bu videoda söyleyeceğim. Size söylemek istediğim bir şey var. Buraya geçmeyin. Lütfen sizden rica ediyorum. Arkadaşlar bakın ben neredeyse 30 yaşına geldim. Şimdi her insanın olduğu gibi benim de böyle çocukluk hani şeylerim oluyor olabilir. Şimdi bir videomda bir yorumda görmüştüm. Yeni YouTuber'lığa özenen veletler gibisin diye. Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Şu anda 30 yaş değil de bana deseler ki 15 yaşına geri dönmek ister misin? Hiç düşünmeden geri dönmek isterim. Her yaşın tatlılığı farklıdır ama inanın en azından kendim için söylüyorum. Ben geçmiş yani yıllarımı özlüyorum. Özlemiyorum değil. Oradaki eğlenceyi daha da fazlalaştırıp o yılları yaşamak isterdim diye söyleyebilirim. Bu yüzden bazen çocuk olabilirim, bazen de genç bir delikanlı olabilirim, bazen de çok yaşlı bir adam olabilirim. Yani o şekilde konuşabilirim. Eğer ki hani bu durumdan rahatsız oluyorsanız ki belli ki birkaç tane arkadaşımız rahatsız olmuş. Ya beni izlemeyebilirsiniz eğer ki bu sizi rahatsız ediyorsa. Ama bu benim halim, ruh halim. Yani ben bu şekilde mutlu oluyorum. Ben doğal olmak istiyorum. Ben doğal olarak bu işi yapmak istiyorum. Çünkü ben buraya yapmacık birisi olarak böyle çıkayım. Aman efendim şunu yapayım. Aman efendim bunu yapayım. İşte bu böyle olur. Bu böyle. Ya böyle bir şey yok. Ben bu kameranın karşısına geçiyorsam bu bensem benim kardeşim. Başka kimse değil. Bir başka orhan değil bir Mahmut olsaydı burada. Mahmut gibi hareket ederdi. Benim ruh halim bu. İster izle, ister izleme, bu sana kalmış kardeş diyorum. Ve hadi oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar şu anda oyundayız. Şu anda oyundayız. GTA'da bir mod buldum. Motojet diye bir mod. Oo. Ne oldu, çok mu kıskandın lan? Aa, nasıl tekme attı? Pardon. Pardon, özür dilerim, özür dilerim. Burası sosyete bir yer. Burası arkadaşlar sosyete bir yer olduğu için buradaki kişiler de böyle hiçbir şey yapmıyor. Ama varoş bir yerde olsak dayağı yemiştik. Şimdi bu Jessica. Bu bizim şeyin, Trevor'ın, anladınız. Trevor'ın işte. Şimdi Jessica ile içinden de Michael çıkıyor. Yani nasıl bir şeyse ben de anlamadım. Şimdi arkadaşlar bir tane görmüş olduğunuz gibi bir şeyimiz var. Uçan motorumuz var, öyle söyleyelim biz buna. Buna biz Düldül ismini verelim. Şimdi bunu biraz inceleyeceğiz. Öncelikle şöyle bir FPS modunu alalım. Evet, böyle güzel. Arkadaşlar bakın. Buna bineceğim. Işıkları var, her şeyi var. Şimdi bu uçan bir motor. Ama nasıl uçan bir motor? Şimdi bunu hep birlikte görelim. Jessica'cığım, şimdi sen şunu şöyle bir atlayıver bakalım. Trevor'ın şeyi. Trevor'ın. Bakın şimdi arkadaşlar. Evet. Işıklarımız yandı. O ışıklar gayet güzel bir şekilde aydınlatıyor. Peki uzunlar var mı? Bakayım. Kısalar yok. Ha, bu kısalar oluyor.
Bu kapattık. Bu uzunlar. Pardon, bu uzun. Bu yakın. Aynen aynen. Bu uzun, bu yakın. Tamam. Şimdi otomatik olarak o motorlar da çalıştı ya. Vallahi güzel. Şimdi incelememiz için bir havaya kaldırmamız lazım. Evet. Şimdi şu konuda gayet güzel. Mesela şöyle bir havada durabiliyoruz. Hidra var yani F-16. Ona benziyor arkadaşlar. Şimdi altını inceleyelim. Motor, araba motoruna benziyor ama gayet güzel duruyor. Sensörlere bakalım. Sensörler gayet iyi. Radarımız var ve ateş edebiliyoruz. Mesela nasıl ateş ediyoruz? Biraz alçalalım. Birazcık birazcık, çok değil. Atışı gördüğünüz gibi. Aa, biz de mi patladık? Yok, yapma ne olursun. Bize bir şey olmadı değil mi? Yok, olmadı. Oo. Bu baya baya bildiğin ateş ediyor. Oh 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 oh. Baksana abi. Ne oldu? Bizimki tereddüt etti. Arkasına sağına soluna bakınıyor. Aa, bir dakika. Mouse'un sol tuşuyla. Galiba yo. Bu ne? Mouse'un sol tuşuyla. Bu ne olduğunu anlamadım. Evet. Direksiyonla hareket ettirebiliyoruz. Şöyle yapayım. Ya da şöyle yapayım. Ay. Bizim şey yanıyor. Bir saniye. Bizim motor yanıyordu yoksa. Kalk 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 kalk. Şimdi kaçma zamanı. İki tane polis taktık peşimize. Şimdi kaçıyoruz. Şimdi arkadaşlar. Şehri biraz birbirine katalım. Hem bunun da hızını bir test etmiş olalım. Bakın şimdi. Oo, şurada Zeppelin var ya, onu vurmaya gideceğim. Şimdi E'ye bastığımız zaman bildiğiniz uçma modu. Oo, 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 oo. Dur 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 dur. Dur. <laughs> Olmadı. Hastaneden çıktık. Tabi ölü olarak çıktık. Ölü diyorum. Ölü olarak nasıl çıkıyoruz? Arkadaşlar bakın şu efekt çok güzel olmuş ya. Yapan arkadaşın eline koluna sağlık. Gerçekten güzel başarmış. Şurada dikiz aynaları var. <laughs> Arkayı falan görebiliyoruz. Abi çok güzel ya. Ben bunu böyle gerçekte olmasını isterdim. Yani kullanmak isterdim. Böyle bir şeyin sahibi olmak isterdim. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurada G diye bir şey var. Bu şurada mavi zımbırtıları yukarıya doğru şey yaptı. Şimdi ileri geri bu şekilde gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Yo, yukarı çıkıyor lan bu. Hani ileri geri yapıyordu? E miydi o? Bir dakika. Şimdi bakayım. Heh. Tamam, her zamanki gibi şu şekilde hareket ettirebiliyoruz. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz? Önce bir şehri birbirine katalım. O nasıl olacak? O şöyle olacak. Çok hızlanmadan. Çok hızlanmadan abi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Işıklar falan 10 numara ha. Bakmayın yani şey olduğuna. Oo, hızlandık lan. Dur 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 dur. Dur. Şehri göbeğinde bir duralım. Abi bunu kontrol etmesi de zor ya. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Sakin, sakin, sakin.
Şu. Tamam. Yavaş yavaş inmek için yaptım onu. Ama bu bizim yanımızda. Bak bak terbiyesize bak. Hoppa. Abi çok iyi ya. Bak böyle dönebiliyoruz mesela. Böyle döndüğümüz zaman yapıştır ateşi. Her tarafa ateş et. Vay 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 yavrum benim be. Gel hadi. Ha? Gel. Oh. Bunu ateş etmeyelim. Bunu ateş edersek biz de patlarız. Şöyle yapalım bakalım. Abi bu baya baya iyi ya. Baya baya iyi. Evet şimdi kaçma zamanı. Peşimize polisleri taktık arkadaşlar, kaçıyoruz. Şimdi G'ye bir daha basalım. Bunu da böyle yapalım. Evet. Oo. Arkadaşlar her seferinde ölüyoruz. Her seferinde ölüyoruz. Anlamadım gitti. Q'ya basınca ne oluyordu? Radyoydu. Abi E'ye basmayacağım. E'ye basma. E'ye basınca sapıtıyor. Şimdi ben bunun bir yöntemini bulacağım. Ondan sonra E'ye basarım. Oo. Mesela uçak falan patlatabilir miyiz ya bununla? Çok merak ettim. Hadi gidelim o zaman. Evet beyler. Stall low air speed. Niye? Hızını diyor düşür diyor. Allah Allah, saçmalığa bak. Bas abi bas. Allah Allah. Hızımı düşürecekmişim. Oldu, sana soracağım. Bak şimdi gel. Abi o uçak benden daha mı hızlı, bana mı öyle geliyor? Benden daha hızlı galiba. Benim hızım ondan... Dur dur dur. Böyle yapalım. Gear up. Gear up yok ki burada. Yani vites attır diyor. Nasıl vites attıracağız lan? Uçak arıyorum abi. Şu an uçak patlatmak için uçak arıyorum. Uçak bulamıyorum tabi. Uçağı bulduğum gibi patlatacağım ama. Yani patlatmak istiyorum en azından. Şurası havaalanı. Abi, biz baya baya bununla yükselebiliyoruz. Ve bu baya baya bildiğimiz hızlı gidiyor. Şu giderken... O, dur bir dakika, bir dakika öyle gitme. Bu kadar hızlı bir şeyin üstünde arkadaşlar seyahat ettiğinizi düşünebiliyor musunuz? Mideniz alt üst olur ya. Korkar mısınız? Bence korkarsınız. Yani ben de korkarım. Ha düştüm ha düşeceğim. Tabi bu uçaktan daha güvenli. O da ayrı bir şey. Kullanabilene. Da uçak yok ortalıkta. Biraz aşağıya mı insek? Aşağıya çok hızlı iniyor yalnız. Şehre bakın ya. Gel abi gel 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 gel. Bakalım ne kadar hızlı gidebiliyormuşuz. Şöyle bir spin atalım. Hop. Şey spin diyorum. Bu hareketin ismi vardı, unuttum. Tamam tamam. Abartma abartma. Yavaş ve sakin. Yavaş ve sakin. Evet işte böyle. Hadi bakalım koçum. Hoppa. Oho ho ho ho. Bayağı hızlıymışız biz ya. Bildiğiniz bayağı bayağı hızlıyız yani.
Abi bu nedir lan? Of. Hop, çarpma sakın. Sakın çarpayım diyor. Abi uçak yok mu ya? Evde uçak kaldırmıyor korkudan. Ah, tam istediğim çıktı. Bir dakika dur, böyle yapacağız. Bir dakika. Şöyle yap, şöyle yap. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bir dakika, bir dakika. Of be. Görmem lazım abi onu. Bir dakika. Uhu. Evlat, sen ne güzel bir şeymişsin ya. Bir de uçak düşürsek tam olacak. Uçak. Aa, helikopter var. Helikoptere de gelelim o zaman. Gel. Gel. Hop. Sen de gittin. Hadi bakalım güle güle. Acaba F-16'lar falan saldırır mı bize? Merak ettim şimdi. Bakayım şöyle sağıma soluma. Bir helikopter sesi daha duyuyorum sanki ama. Bak bakalım abi. Nerede? Şöyle. Ohohohoho. Oo, bu çok hızlı oldu ya. Ah, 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 ah. Ha, uçak al işte. Al sana uçak hadi. Hadi Orhancığım. Evet, yapıştır. İşte muhteşem roket atarımızı fırlattık. Uçağımıza doğru yetişebilecek miyiz? Da bu uçak bayağı hızlı gidiyor ve gözden kayboldu sanki ya. Gitme lan o kadar. Abi vallahi gözden kayboldu. Yalnız bu polisler de gözden kayboluyor. Abi başka uçak yok mu ya? Oldu mu şimdi ya? Bak biz böyle şehire gemi patlatabilir miyiz? Yani gemi bulamam ama en azından deneriz yani şansımızı arkadaşlar. Arkadaşlar upgrade de yaptık. <laughs> Sarıya da boyadım. Güzel oldu ya. Vallahi çok tatlı bir şey oldu. Şimdi yapıştır abi. Şimdi yapıştır. Of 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 of. Dur abicim dur. Sakin ol. Sakin ol. Ağaca mağaca çarparsın ne dersin. Şimdi birazdan biz gökyüzüne doğru gidelim. Hatta gitmeden önce havayı da ileri almış olduk arkadaşlar. Ki görelim. Gündüz vakti yani. Şurada bir uçak mı kalkıyor, helikopter mi o? Hadi gidelim yanına. Bakın tam şurada. Ama bir şeyin tepesi falan da olabilir. Yok, bir şeyin tepesiymiş dediğim gibi. Demek ki bizim onunla işimiz yok. Evet, yapıştır orhan. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Abi şu uçakları hiç yakalayamıyorum ben ya. Bak burada bir tane daha var. Ah, en yakın uçak. İşte bu kadar ya. En yakın uçak bu. Bakalım yetişebilecek miyiz o uçağın hızına. Ve o uçağa. Evet, şu an deli gibi gidiyoruz arkadaşlar. Abi o uçaklar çok hızlı ya. Ben yetişemem ona, yok. Uçak bayağı uzadı çünkü. Gözden de kaybolur şimdi.
Ya çok merak ediyordum biliyor musunuz? Onu patlatıp patlatamayacağımı hakikaten çok merak ediyordum. Buraya doğru, bana doğru gelen bir uçak var mı? Bu arada o çok uzakta. O çok uzakta da. En azından bakayım şuna. Aa yok, o ters istikamete gidiyor. Abi sen nereye gidiyorsun? Ha, sen nereye gidiyorsun? Orada bir şey yok ki. Buna baya baya bildiğin uçuyorlar ya. Hani biz oraya gidemesek bile bunlar uçuyor. Şöyle bakalım. İçinden kullandığımız zaman ses seda daha da kesiliyor. Fark ediyor demek ki. Oho, bu güneşe doğru uçuyor abi. Biz de uçalım bakalım. Yani hiç denemedim arkadaşlar, biliyor musunuz? Yani şu sonuna kadar uçmayı hiç denemedim ama o gözükmüyor. Şuna gideceğiz artık. Havalan abicim sen biraz daha. Aa bir dakika lan, ne gözükmüyor? Aa işte. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika kardeş. Herif altımızda kalmış ya. Tamam. Gel bakayım şimdi. Gel gel. Bakayım patlayacak mı? Hadi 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 hadi. Hoppa. Lan bassana. Of. Oo, oo, dur lan, dur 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 dur. Şöyle yapalım. Oo, oo, oo. Hayır, sakın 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 düşme. Abi patlattık lan, dur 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 dur. Gözünü sevdim, dur. Uçağı patlattık lan. Oha. Ne oluyor oğlum? Bir dakika dur. Pardon da bize ne oluyor? Bize ne oluyor lan? Atla. Var mı sende bir şey? Ne oldu lan, ben anlamadım ki. Michael olarak doğduk ve kaldık. Vallahi helal olsun yani, ne diyelim. Evet, uçak maceramız da burada sona erdi arkadaşlar. Gene kızın içinden bir Michael çıktı ve Trevor'la birlikte ya. Nasıl oluyor bu iş ya? Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Stres Çarkı'nın bize önermiş olduğu oyun buydu. Yani bölüm de bu oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.